Gel.
Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba. Sen mi geldin gene?
Evet, bir sorumuz vardı yine.
Bitmiyor ki o sorular.
Evet, danışanımız şu şekilde soruyor.
Dinliyorum.
Eşim yabancı uyruklu, ben Türk vatandaşıyım.
Evet.
Resmi evliliğimiz bulunmakta.
Evet.
Eşimi vize ihlalinden dolayı geri gönderme merkezine aldılar. Bu durumda ne yapabilirim?
Evet. Türk kendisi Türk vatandaşı, eşi yabancı uyruklu ve resmi nikahı var ve eşini geri gönderme merkezine vize ihlalinden almışlar. Evet, bu durum bir istisnai bir durum olarak bakıyoruz biz buna. Türk çocuğu olan, Türk'le evli olan, eğer kötü bir rahatsızlığı, hastalığı var ise yolculuk yapmaya engel olan, ülkesine gidince ölüm riski olan arkadaşlarımız burada bir avukat temin ederek sınır dışı davası açarak sınır dışı işlemlerini durdurabilir. İdari gözetim kararı için de sulh cezaya itiraz yapabilir. Burada mahkeme bunu olumlu değerlendiriyor genelde. Çünkü bunlar istisnai bir durum. Yani herhangi bir suça karışmamış, burada yeterli gerekçeleri bulunan kişiler. Yani bir Türk çocuğu varken burada annesini deport etmek makul ve mümkün sayılmayacaktır. Yani makul olmayacaktır. Veya ülkesine gidildiği zaman kesinleşmiş idam kararı ya da ölüm, işkence gibi durumlara maruz kalacak kişilerin gitmesi makul olmayacaktır. Mahkeme bunun yönünde kendi kararlarını alıyor. Bu şekilde bir avukat tutarak davalar açılabilir. Mahkeme uygun gördüğü zaman salıverilebilir. Bunun için de bir avukat tutmanız gerekiyor ve ayrıca bunu göç idaresi de değerlendiriyor. Böyle bir durumları içinde olan arkadaşları kendi içerisinde değerlendirip kararı da kendisi de alabiliyor. Sizden tavsiyem bir avukat tutmanız. Bunların detaylı bilgileri için de bizleri arayabilirsiniz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey.
Bugünlük bu kadar. Daha başka soru sormuyorsun. Yoruldum.
Sağ olun, güle güle.
Sağ ol.